Halil İbrahim. Bir ömür mutsuzluklar.
Bak yanındayım senin
Kuşlar kalktı gideyim.
İki sezonluk koskoca bir serüven, kötü sonla noktalanan büyük final. Zeynep gitti, dizi bitti. Evet, bu laf yalan değildi ya da sadece sizin söyleminiz değildi. Zeynep gitti, gerçekten Hudutsuz Sevda bitti. Dizi ekibi sezon finali diye başlık attı ama dizi yeni bir adla Eylül'de tekrardan ekranlara geliyor. Oyuncuların yüzde doksanı gidiyor. Ayrılanlardan çok kalanları konuşacağız. Kesin ve net isimler vereceğim. Kalan dört oyuncumuzla birlikte amca senaryosunu, dizinin nereye taşınacağını, dizinin adının değişeceği hakkında ve biten Karadeniz operasyonunun etkileri hakkında aşırı net ve gerçek bir video ile sizlerleyim. Her şeyi takır takır cevaplayacağım ve Hudutsuz Sevda'nın Halo kısmının devamı olacak olan dizimiz hakkında her şeyi bu videoda öğreneceksiniz. Videoya başlamadan önce bu videoya sizden en az on beş bin beğeni bekliyorum. Yeni sezona kadar da yaz aylarında hep burada olacağım. Yeni oyuncu bilgilerini de paylaşacağım. O videolar için de abone olmayı unutmayın. Hazırsanız hemen başlayalım. Öncelikle Zeynep Karasu maalesef çok kötü bir sonla diziye veda etti. Dizimizin senaristi iki bin on sekiz yılında Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da Zeyno'muzu bu türküyle yolladı. yedi yıl sonra da aynı türküyle Zeynep Karasu'muzu yolladı. Artık zamanda hangi Zeynep adamın canını yakmışsa o da bizim canımızı yakmaya yeminli. Bu arada Didem'i de lanetliyorum. Kendisi dizi sektöründe karakter olarak kara bir leke. Maalesef Halo'ya söylediği uğursuz lafıyla onu uğurladık. Bir ömür mutsuzluklar gibi bir replik de ancak Didem'e yakışırdı. Miray Daner'in yolu açık olsun, içimizde hep yaşayacak. Ondan sonra yeni kadın başrol gelecek. Öncelikle kötü haberler bitti. Bundan sonrası hep güzel haberler. Süleyman kardeşiniz başlıyor. Pür dikkat izlemede kalın. Geçen günlerde Karadeniz operasyonunun bittiğini söylemiştim. Uzun zamandır güzel haberleri sizinle paylaşmak istiyordum ama sezon bitmeden de söylemek istemiyordum. Sonunda sezon bitti ve artık takır takır paylaşacağım. Halil İbrahim Karasu Zeynep'in ölümünden sonra Karadeniz'i terk edecek ve İstanbul'a taşınacak. Dizinin İstanbul'a taşınması demek dizinin senaryosunun uzunca sezonlar tıkanmadan devam etmesi demek. Karadeniz'de olması maalesef kısıtlı senaryo olması demekti. Dizi ekibi de Karadeniz mevzusunu kapattı.
Amcaya az sonra geleceğim. Şimdi dizide kimler kalıyor? Hemen cevaplayalım. Halo, Fikret, Binbaşı ve Yahya Kika. Maalesef bu dört karakter dışında tüm karakterlere veda edeceğiz. Geçen videoda Kikalar da ayrılır demiştim. Senarist sadece Musa'yı uğurladı. Yahya Kika bizimle kalacak. Şimdi mevzu nasıl olacak biliyor musunuz? Zeynep öldü ya. Halo Karadeniz'i terk edecek. Tabi terk ettiği için de Karadeniz sorumlusu artık Oğuz olacak. Oğuz, Edanur ve diğer arkadaşlarla birlikte Karadeniz'de kalacak. İskender'idir, Kemal'idir hepsi Karadeniz'de kalacak. Şimdi diyeceksiniz ya Fikret. Fikret de Halo ile birlikte bu işlere girmişti son zamanlarda. Fikret Leto Zeynep'in kaybından sonra Halo'ya destek olmak adına Karadeniz'den çıkıp İstanbul'a gidecek. Tabi İstanbul'a sadece Halo'ya destek olmak için gitmeyecek. Damla'dan <laughs> kurtulmak için de gidecek. Çünkü Esma da onu bırakıp gideceğini söylemişti. Binbaşı zaten hep Halo ile Yahya'ya da bir bahane bulurlar. Kalacak olan dörtlüyü ve kalma nedenlerini söyledik. Ayrılanlar da hikaye gereği Karadeniz'de kalmış gibi gösterilecekler. Sözün özü bu. Geldik sonunda beklenen senaryoya. Şimdi dizi başladığından beridir aklımızda iki isim vardı. Biri amca, diğeri de Kurdoğlu. Kurdoğlu senaryosu maalesef işlenmeyecek. O mevzu kapandı. Artık sormamanızı rica ediyorum. Eğer ileriki sezonlarda konuşulursa bilemem ama Kurdoğlu üçüncü sezonda olmayacak. üçüncü sezon dediğimde yeni dizide olmayacak. Bu arada dizimizde karakterlerin adı aynı olacak. Halo'nun hikayesi aynı olacak. Sadece kadro değişiyor ve yeni hikayeler ve karakterler gelecek. Onun dışında Halo yine bildiğimiz Halo olacak. Evet, Kurdoğlu'nu unutun dedim ama amcayı unutmayın. Çünkü amca kesin olarak diziye giriş yapacak. Daha doğrusu Halo amcasının mekanına giriş yapacak. İstanbul'a gidip amca ve amca çocuklarıyla birlikte gayrimeşru aleminde racon kesecek, at koşturacak ve at koşturanları koşturacak.
Aslan be Halil İbrahim.
Dostlar, uzun zamandır amca kim kim diye soruyorsunuz. Tabi gelirse kim olacak diye soruyordunuz. Geleceğini kesin olarak biliyorum. Artık kesinleşti ama kimin oynayacağı net değil. Yine Oktay Kaynarca haberleri dolaşıyor. Onun adı geçiyor. Evet, doğrudur. Kendisi geçen günlerde bir röportaj verdi. Hudutsuz Sevda hakkında konuşmadı. Zaten öyle bir soru da sormadılar. Ama kendisi yeni sezonda bir dizide oynayacağını söyledi. Ben şahsen dizimize gelmesini isterim. Umarım gelir. Geleceğini pek sanmasam da yaşı itibariyle de amca karakterine uyuyor. Zaten aynı senarist zamanında Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da da Oktay Kaynarca'yı amca rolüyle oynatıyordu. Orada başrol Oktay Kaynarca'ydı. Hızır Reis rolünde oynuyordu. Umarım buraya da gelir, ne diyeyim, ama dediğim gibi herhangi bir bilgi yok. O gelmese dahi Harun Karasu rolü için bilinen bir usta oyuncu getirecekler. Bu arada dizinin adını soranlar için dostlar, dizinin kod adı Halo olacak.
Yeni hikaye Halo üzerinden ilerleyecek. Geçmiş işleri, bu işlere nasıl girdi, İstanbul'da kimleri kimleri bitireceği falan işlenecek. Kod adı Halo ama dizinin adı hala belli olmadı. Çünkü dizinin senaryosu tamamlanmadı. Hazırda bir senaryo var, resmileşmiş bir şeyler var ama netlik kazanmadı. Dizi ekibi Hudutsuz Sevda'dan sonra aşırı dikkatli davranıyor. Çok güzel bir adla ekrana geleceklerini düşünüyorum. Yeni hikaye, yeni oyuncular, yeni ad ve yeni izleyici kitlesi. Eski kitleden ayrılanlar olabilir, yani diziyi bırakanlar, ama hiç şüphesiz yeni diziyle birlikte yeni izleyici kitlesi yakalayacaklardır. Bunda yeni kadın başrolün de etkisi olacak. Zeynep kadar <laughs> güzeli gelir mi bilmiyorum ama yani yeni bir kadın başrol gelecek. Yeni kadının adı ne olur onu da şimdilik bilmiyorum. Ama yeni kadın başrol hakkında tüm analizlerim haftaya cuma günkü videoda olacak. Şimdi Zeynep'in <laughs> ayrılığının hemen ardından yeni kadını bu videoda konuşmak yakışmazdı. Haftaya nasipse konuşuruz. Evet, geldik iki sezonluk hikayenin bitişine. Karadeniz operasyonu Eylül iki bin yirmi üçte başladı. Karadeniz'in bilinmeyen bir kasabasında başladı. Halil İbrahim Karasu büyük kara bir sistemi bitirmek için Karadeniz'e giriş yaptı. O topluluğu bitirmeye geldiğinde de ilk olarak babasının intikamını alarak başladı. Babasının intikamını almasındaki sebep de şuydu. Babasının intikamını alınca düşmanlar onun devlete çalıştığını bilmeyeceklerdi. Ki öyle de oldu. Halo operasyonu uzunca bir süre gizli tuttu. Tabi zamanla öğrenenler oldu. Halo onları bitirdi falan derken şimdi de sisteme çalışan tüm herkes bitti. Halo operasyonu bitirip bir daha sistemin Karadeniz'e gelmemesi için de işleri Oğuz'a devredip gitti. Devletin Karadeniz operasyonu artık Oğuz'dur ama biz görmeyeceğiz. Velhasıl Oğuz da artık dizimizde olmayacak. Operasyon bittikten sonra binbaşımız Halo'nun yanına İstanbul'a gidecek. Gerçi kendisi Russo'yu alıp İstanbul'a gitti zaten. Her ne kadar dizide söylemeseler de öyle yaptı. Velhasıl Halo ile orada buluşup artık orada yeni operasyon yapacaklar. O yeni operasyonları da zamanla konuşacağız. Amca geliyor, yenge geliyor, amca çocukları geliyor. Yeni yeni dayıların geleceğini düşünüyorum. Büyük baba oyuncular bekliyorum. Bu defa eskisi gibi değil, daha büyük bütçeli oyuncular geleceğini düşünüyorum. Usta oyuncular hakkında da güzel analizlerim olacak. Yani bu yaz yine sizinleyim ama video sıklığı eskisi gibi olmayacak. Tekrara düşmemek adına mecbur öyle yapacağız. Ama zamanla her şey belli olacak, her şey güzel olacak. Bu arada final bölümü muazzamdı. Senaryo olarak Zeynep'in ölümü dışında çok güzel tasarlanmıştı. Kalite olarak da baya baya beğendim. Önceki bölümlerden çok daha iyi çekilmişti. Bölüme Yıldızlı on veriyorum. Dizi ekibini de tebrik ediyorum. Tek sorun Zeynep'in Didem'in elinden ölmesiydi. Bir de hainin üç kurşun atması da hiç ama hiç hoşuma gitmedi. Evet, önemli konuları kesin ve net bir dille konuştuk. Son haftalarda biliyorsunuz pek açık konuşmuyordum. Ama şükür dizi bitti ve artık rahatım. Amacım da işin merakını bozmamaktı. Yoksa tüm bilgileri paylaşmamam için kimse yakamdan tutmuyordu. Yani yine sizi düşündüğümden, ama siz de beni düşünüyorsunuz ha. Şimdi bu videoya on beş bin beğeni gelmiştir, inanıyorum. Bir de binlerce yeni abone. E ben daha ne isterim ki? Evet, yeni video haftaya cuma olacak. Cuma on dörtte görüşmek dileğiyle. Hadi eyvallah. Uyan Zeynep, uyan. Uyan Zeynep, uyan. İki saniyeliğinize kulaklar gitti. Her neyse ya, Süleyman kardeşinize feda olsun. Ben gidiyorum türküyü tekrar tekrar dinlemeye.